Ben bir Yakup idim kendi halimde, Mevla'nın bir ismi vardı dilimde. Kaybettim Yusuf'u Kenan ilinde, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye, Yusuf'um diye. Ağlar Yakup ağlar ağlar Yusuf'um diye, gitti de gelmedi vah yavrum diye. Akardı Yakup'un gözünün yaşı, ah ettikçe eritir dağ ile taşı. Yusuf'u kuyuya attı kardeşi, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye, Yusuf'um diye. Bir bezirgan geldi 3 aylık yoldan, Yusuf'u çıkardı 40 arşın kuyudan. Sonra Yusuf oldu Mısır'a sultan, ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye, vah yavrum diye. Ağlar Yakup ağlar ağlar Yusuf'um diye, gitti de gelmedi vah yavrum diye.